Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Manisa Köprübaşı'nda bulunuyoruz. Yanımızda da çok değerli bir hanımefendi bulunuyor. Pelin Hanım bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk bizler de. Pelin Hanım, elbette burada yaptığınız faaliyetlere değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ben eski bir bankacıyım. Yıllarca grubumuzun inşaat sektörünün mali işler koordinatörlüğünü yaptım. Sonra on üç yıl önce emekliliğimi istedim ve yapılması gereken işlerden toprakla uğraşmak istedim. O dönemde de iki bin on üç yıllarında Türkiye'de ceviz eylem planı vardı. Ben de böyle bir bahçe kurmaya karar verdim. Macera böyle başladı diyelim.
Harika. O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim. Tam olarak ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu? Sizleri bu sektöre girmeye teşvik eden durum ne oldu açıkçası?
Ee, dediğim gibi iki bin on üç yılında hem de e, tarımla uğraşmak istediğimiz için grubumuzun bir de tarım bölümünün olması gerektiğini düşündüğümüzden böyle bir yatırım yapmaya karar verdik.
Hı hı.
Chandler cinsi bir ceviz diktik. Ee, bu zaten Kaliforniya'da yetişen bir ceviz türüydü. Ee, aynı enlemlerde hemen hemen bu bölgeye tekabül ediyordu. Dolayısıyla burada bir arsa arayışı içerisine gittik. Bir de e, Gediz Nehri kurumadan önce bizim bir buçuk kilometre e, göl kenarında cephemiz vardı. Böyle hem su görelim hem birlikte e, bu işleri yapalım derken başladık bu bölgede.
Harika, hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de. Peki Pelin Hanım, burada tam olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyorsunuz? Müşterilerinize ve izleyenlerimize neler sunuyorsunuz? Bir aktaralım.
Şimdi Chandler cinsi ceviz yetiştiriyoruz. Bunu şu anda e, büyük bir market zinciri, ona toptan olarak satışını yapıyoruz. Sonra e, bundan dört beş yıl önce de e, zeytinyağı piyasada çok fazla ama biz farklı ne yapabiliriz, en kaliteli ne yapabiliriz bunu düşündük, taşındık ve En kaliteli zeytinyağı ne şekilde üretiliyor? Bunların eğitimini aldık ve şu anda da e, bu şartları yerine getirerek e, butik üreticiler sıralamasında e, Extra Virgin Olive Oil e, yarışmaları herhalde e, yirmiden fazla şu anda e, hem altın madalya, Grand Prestige Gold, iki bin yirmi üçte de İtalya bizi Best of Turkey, yani Türkiye'nin en iyisi seçti. Onun için gurur duyuyoruz.
Harika, tebrik ediyoruz. Evet, çok güzel. Peki biliyorsunuz ki sizin de söylediğiniz gibi sizin sektörünüzde kalite oldukça önemli. Kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz burada?
Şimdi önce zeytinyağının e, toplandıktan çok kısa bir süre sonra sıkılması gerekiyor. E, yere düşmeden biz örtüler üzerinde topluyoruz. Taraklarla tarıyoruz.
Hı hı.
Asite oranı hiçbir şekilde oluşmadan çok düşük zaten. sıfır on bir ile sıfır on altı arasında değişiyor asit oranımız.
Hı hı.
E, erken hasat yaparak da polifenolü en yüksek seviyede tutmaya gayret ediyoruz. Bu şekilde.
Bu şekilde.
Hı hı.
Çok güzel. Peki sizler işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat ediyorsunuz kalite haricinde?
Ee, biz burada yabancı otla mücadele ederken en çok e, kendimizi ön plana çıkardığımız konu glikofoset içeren hiçbir ilaç kullanmıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlarımız tamamen e, rotavatör denilen ekipmanlarla ağaçların altındaki otların temizliğini yapıyor. Onun için pestisit kesinlikle içermiyor.
Hı hı.
Bu e, markamızı ön plana çıkardığımız için gurur duyuyoruz.
Harika. Peki hangi günlerde ve hangi saat aralığında sizlere ulaşabiliyorlar?
Ee, sabah dokuzla akşam altı arasında ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşabilirler.
Hı hı.
Ee, web sitemizden ulaşabilirler.
Harika. Zaten telefonlarımız yedi yirmi dört açık değil mi aynı zamanda?
Hı hı, evet.
Çok güzel. Peki Türkiye genelinde hakikaten oldukça fazla rakipleriniz mevcut.
Hı hı.
Değerli izleyenlerimiz bilir ki benim en önem verdiğim soru aynı sektördeki diğer firmalardan sizlere ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir?
Biz polifenolümüze ve asit oranımıza çok güveniyoruz ve tek bir kapama bahçeden Trilye bizim cinsin adı zeytinyağımızın.
Hı hı.
Ee, hiçbir çeşitle karıştırmıyoruz. Bu tabii damakla alakalı bir şey.
Hı.
Ee, tad anlamında saf bir tat elde ettiklerini iddia ediyor e, müşterilerimiz. Onun için e, bu şekilde ön plana çıktığımızı düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Yani baktığımızda sizin farkınız lezzetiniz diyebilir miyiz o zaman?
Kesinlikle.
Çok güzel. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Şimdi biz burada entegre bir, e, Türkiye'de birkaç tane var, e, ceviz tesisi kurduk.
Hı hı.
E, İnşallah zeytinyağı için de aynı şeyi gerçekleştireceğiz. Daha sonra da zeytinyağını farklı formlarda tüketiciye sunmak için çeşitli girişimlerde bulunuyoruz.
Çok güzel. Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Manisa Köprübaşı'ndayız. Yaklaşık yedi yüz on dönüm bir arazi içerisindeyiz. Ee, şöyle zeytinyağının yeşilliğini, zümrüt yeşilliğini göstermek isterim. Her zaman buyursunlar, gelsinler, buradayız. Bir çayımızı, kahvemizi içsinler. Kapımız herkese açık.
Çok güzel. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben de size çok teşekkür ederim bizi ziyaret ettiğiniz için.
Rica ediyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, Pelin Hanım'ı tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bizleri izlemeyi unutmayın.